دلبر من چقدر طلاست.
Bu bölümde sizi dünyanın en esrarengiz kişilerinden birine götüreceğim. Dünyanın en gizemli kişilerinden biri olan Hasan Sabbah'ın yurdu Alamut Kalesi'ne gideceğiz. İran'daki Elburz Dağları'nın doruklarına konuşlanmış bir yerdir Alamut Kalesi. Üzerine pek çok şey söylendi, pek çok şey yazıldı. Söylencelerle gerçekler zamanla birbirine karıştı. Kalede uzun yıllardır kazılar yürütülmekte.
باقی تب من، باغ کوکب
Geldi ha.
Evet.
Şu an az olmuş ama yine Türkler geliyor artık.
Görevli arkadaşımızın anlattığına göre pandemide hep Avrupalılar geliyormuş.
İran'dan sonra.
Pandemi bittikten sonra tamamen Türkler gelmeye başlamış. Onlar da gruplar halinde değil, bireysel gelenlerden bahsediyor arkadaşımız. Tabii İran'ın içinden çok gelen var ayrıca. Tarihi kaynaklarda da belirttiğine göre Hasan Sabbah'ın kalesinin girişinde Mülkullah yazıyor. Yani Allah'ın mülkü. Hasan Sabbah ve Haşhaşi efsanesinin yaşadığı yer. Hasan Sabbah bu kaleyi para karşılığı satın aldıktan sonra 34 yıl boyunca hiç çıkmadı bu kaleden. Hatta odasından bile yalnızca birkaç kere çıktığını söylerler tarihçiler. Belki de onun kalmış olduğu odadan çıktım az önce. Bilinmezlik ne acı tarihte, her şeyi bilmek istiyor insan. Buralar su kuyuları artık. Yağmur sularının tuttukları su kuyuları. Evet, Hasan Sabbah'ın gizli cenneti olan yere gidiyoruz şimdi. Çünkü tarihçilerin anlattığına göre yaratmış olduğu gizli cennet o havuzun başındaydı. Köle pazarlarından satın aldığı ya da gönüllü olarak onun müridi olan genç ve güzel kızları sarmaşıklarla, çiçeklerle dolu, tütsüler yakılmış loş ışıkların altında havuzlarda dailerini gösteriyordu, yarı sersemlemiş bir şekilde daileri. Bunu da havuzun başında anlatacağım.
تا ازم بگیره. حالا جون منی، عمرمی، تو رو
Buralar yine döneminin su sarnıçları. Havuz dediği onlar mı acaba? Ha, burada herhalde.
دلبر من چقدر طلاست، هدیه خداست، تاج رو سر من، عشق و باور من.
Alamut Kalesi eski çağ gezginlerinin kitaplarında da yer alır. Ancak baştan belirtelim ki eski çağ gezginleri biraz yalancıdır. Mesela Marco Polo Alamut Kalesi hakkında şöyle demiştir. Elburz Dağları'nın zirvesinde parlayan bir yıldız gibidir. Hasan Sabbah gerçekten de burada gizli bir cennet kurmuştur der. Oysa Marco Polo oradan geçmeden 30-40 yıl önce Moğollar kaleyi yerle bir etmiştir.
Befem.
ببینید قسمت هایی که به عنوان حوض باشه نداریم، بیشتر قسمت ها آب انبار هستش
Abim söylüyor ki havuz yok, tam bir net bulamamıştık ama su deposu vardı. Yani bir su deposu ismine tanıyoruz onu.
و این آب انبارها بیشتر تو زیرزمین قلعه و داخل صخره کنده شده بودن.
Aha. Aşağıdaymış yani kayalık içerisindeymiş yani yukarıda değilmiş.
He, tünelin içerisinde. Hı hı.
Tüneller içerisinde.
و عرضم به حضورتون که آب این آب انبارها از آب برف و بارون سقف رو از شیبی درست می‌کردن که آب برف و بارون ذخیره می‌کردن.
Ha, ya, evet, sular da yağmur suyundan veya kar suyundan aşağıdan getirmiyorlarmış yukarıya.
Hı hı. He.
بعد یه آب انبار که اون طرف قلعه، دماغه شمالی قلعه هستش،
Ha, bir tane o tarafta vardı su deposu.
این آب انبار دربارش افسانه و داستان زیاد ساخته بودن،
Çok hikayeler yazılmışlar ama çok net değil yani.
Tabii.
Çok belli.
چون که حجم آب انبارش خیلی بزرگ بوده و ذخیره آبش زیاد بوده، به خاطر همین اومدن یک سری افسانه و داستان ها ساختن.
Çok büyük bir su deposuymuş. Evet, çok hikayeler, masallar yazmışlar ama doğru belli değil.
Evet, efsaneyle gerçek birbirine karışmış.
Efsaneler karışmış yani.
با تحقیقات و کاوش‌های باستان‌شناسی فهمیدیم که یه آب انبار ساده هستش.
Ama arkadaşlar kazmışlar, gelmişler ama sadece bir su deposu olarak kullanmışlar.
Anladım.
حالا افسانه‌هایی که مثلا دربارش ساخته بودن، آبش کم نمی‌شه، همیشه ثابت هستش،
Hı hı. Ha, bir tane yazmış, onun suyu hiç zaman bitmiyormuş, her zaman sabitmiş.
Ha, o zaman kuyu o sarnıç değil.
دروازه قلعه داخلش هستش، عرضم به حضورتون که دروازه قلعه داخلش هستش، ته نداره، به چشم بستیم.
Ha, kalenin girişi vardı. Çok derinlerine. Bu hikayeler yani masallar çok yazmışlar onu.
Hı hı.
همه این چیزا همشون افسانه هستش که می‌تونید اون طرف ببینید دیگه.
Bir de Hasan Sabbah'ın kaldığı oda olabilecek bir yer var mı?
Yok, o tarafta girebilirsin.
Böyle büyük, diğer odalardan değişik.
یه جایی هست که الان مشخص باشه که مثلا اون یه اتاقی متفاوت باشه نسبت به اتاقای دیگه، یه فضای.
بله، یه تو ببینید مساحت قلعه 20,000.
پسر شاه اسماعیل
بله، پسر شاه اسماعیل اینا
Şah
buraya.
بوده که حتی
Tahmasp zamanında yapılmış.
Sizin Sultan Süleyman zamanı.
Evet.
آره
با Sultan Süleyman Osmani
Hı hı.
سلطان سلیمان، دقیقاً سلطان سلیمان بوده.
توی دوره. <laughs> فیلم شدید.
بعد عرضم حضورتون که آره
Ay Süleyman bir
Hürrem
بعد یه چیز
de gülüyorlar ya.
Sultan.
Of.
<laughs>
Bizim meşhur sultan oldu böyle <laughs> film malzemesi.
Erdoğan dedi bize öyle bir sultan yok ya.
Bizde öyle sultan yoktu.
Erdoğan گفت ما همچین سلطانی نداریم. این از کجا آوردی؟
<laughs>
خیلی اونم خیلی جالب
آره خیلی
این روپوشش اینا از چی بوده؟
افسانه var.
مثلا این سقف این
اینا کلا ببین این اتاقک هایی که داشتن خیلیشون سقف داشتن، سقف های چوبی بوده،
Ahşapla şey kapanıyor.
Üstü ahşap.
بعضی قسمت ها گنبد هم داشتن، اما
Gümbet bazıları
Peki
بیشتر هم
gümbet.
bir şey soracağım.
سقف های چوبی بوده که شما کف مثلا قلعه می‌رسین همش خاکستر بوده.
Bura gizlenmek için yapılmış. Niye minare yapmışlar? Minare her yerden görünür.
آجران مال همون
میگه
Ama dışarıdan görünmüyordur
زمانه.
آجر همون زمانه
muhtemelen.
میگن اگه اینجا جای
معمار بوده.
تو معماری قلعه ازش استفاده می‌کردن که ستونای مدور زلزله پذیرش نسبت به ستونای زوده
آها Onlar öyle yapıyorlarmış ki bir şey şiş 6 tane kenara koyuyorlar, bir sütun oluyor.
6 تا بله.
Öyle yapıyorlarmış ki o depremle
Ha, yuvarlağı oluşturuyor.
He, evet.
oynayılmış ama dökülmemiş.
Hmm.
هم زلزله پذیریش بهتر بوده هم
6 tanesi bir sütun.
8 köşeli.
Buradaki ve buradaki 8 köşeli sütunlar Hasan Sabbah döneminde yapılmış.
اینم همین 8 عددی که 8 tane
بله اینا خیلی
Bu 8 köşeli sütunlar.
زیاد می‌بینیم تو معماری‌های
آره این معماری زیاده.
Bunlar da Safavi dönemi kalıntıları.
اسلامی، مثل هشت مثل هشت گوشه گنبد سلطانیه.
بله هشت بله یا حتی
گنبد سلطانیه هم بردیمشون.
این هم تصویری از کتاب جهانگشای جوینی هستش.
جهانگشای جوینی. Evet.
بله
Evet, Kurukanlardan iki abiyle karşılaştık Alamut Kalesi'nde.
بله.
Çok güzel.
Kaşkay Türklerinin.
Çok hoş Çok hoş olduk.
Ben Türkologum. Türkologum, Kurukanları biliyorum. Anlatsınlar sensei.
Tarih, Türk tarihini yazır.
درست.
Kurukan bir de Türkçe'de çadır anlamı var.
Deyir mənası çadır mənası da olabilir yani Gürekan. Yox da hardan bəllidir. Mesela nə zaman gəlmişiz ora, nə cürdür?
معمولا biz ki معمولا deyirlər biz از قسمت عراق gəlmişik.
Ah, Irak
Bilmiyorum
عراق qismətindən
Sümer Musul
دقیقا tarih.
gəlmişik.
tarafından muhtemel gel.
Hə.
ولی احتمالاً اصلimiz Moğolidir.
Ah, Moğollar zamanı gelmiş olabilir
Moğol. Teymur Tatar.
Hı hı.
yani Tatarlar.
Teymur Gurakan.
Timur zamanı
Hı hı.
Timur
olabilir.
Teymur zaman.
Tatar.
Tamam.
Hı hı.
Teymur Tatar.
Ha, çünkü gezler de benzer yani.
Oraya gelmiş evdedir.
Yani biraz çekikler.
He, he.
Evet, evet.
Benzer yani.
Bizim de biraz çekik.
Yani Timur'la geldik diye.
Bizde var ama onlar daha fazla.
Hə, درسته. Hə.
Türküz yani.
He, dürüsttür.
Hı hı.
Moğolidir.
Tabii.
Özümüz Moğoli, Türk, Kaşkay'da ekserin Moğol.
Ha, Moğol. O zaman gelmiş evet. Var karışık çok varımız.
He, he.
Azerbaycan biz mesela Afşar Türklerinden.
درسته.
Afzal.
Eski
Afşar, Nadir Şah Afşar zamanı.
Afşar, hay hay.
Qırıqlı biz Dərəşörlük, Əşirlik, Dərəşörün çoxu Afşar türklərindəndir.
درست. درسته.
Nadir Şah zamanı gəlmiş aşağı.
افشار، ها. نادر افشار.
Kurukan da kurmaktan gelir, çadır kurmak. Hatta eski Türk yazıtlarında bir atasözü var. Türk beyleri bir bolganda kök kurukan bolur. Yani Türk beyleri bir olduğunda gökyüzü çadır olur.
Çadır olur.
Aa, deyir, qədim məsələn çadır mənasına gəlir. Çadır vurmaq, çadır tutmaqdan nə gəlir? O Gürəkan oradan nə gələ bilir?
Gürəkan, hə.
Hı hı.
Biz məmulən delə əslimiz elə bu zadi ki mən hududən təhqiqat etmişəm ama bir nəfər elə tarix nivisidir.
Moğol. Tarixçilərin anlayır mısın?
Deyirdi, gəlmişdi.
Hı hı.
Söyledikleriyle kıyaslayınca.
Çok teşekkür ederim. Hayli memnun.
<laughs> چند وقت پیشم پارسالم.
Hayli. Şanslıydık. Hasan Sabbah'ın kalesine serin ve bulutlu bir havada çıktık. Oradaki kazı başkanıyla önemli bir röportaj yaptım. Kısmetse Magma dergisinde okursunuz Alamut Kalesi'nin gerçek hikayesini. Çünkü bizde yazılanlar genelde efsaneye dayanıyor.